Merhabalar, ben Defne Tahıl. Biz arkadaşım Ecin Berra ile birlikte e, sokak hayvanları ile ilgili bir proje yaptık. Çünkü biz çok hayvan severiz. Ve Teknofest projemizde bu yüzden hayvanlarla ilgili yaptık. Teknofest projemizde ise hayvanları ısıtıyoruz. Sokak hayvanlarına bazen kulübe koyabiliyorlar. Ve biz de bu kulübelerin çatılarına güneş paneli koyacağız. Ve kulübenin içerisinde de ısıtıcı olacak. Ve bu şekilde güneş enerjisiyle çalışan bir eee kulübemiz, ısıtıcımız olacak. Bu şekilde hayvanlar ısınacak. Bizim de içimiz rahat olacak. Hem hayvanlar mutlu olacak, huzurlu olacak ve e, bizim içimiz rahat edecek. Sadece bu dünyada biz yaşamıyoruz. Onlar da yaşıyor. Onları da koruyacağız, seveceğiz. Onlara da mama su vermeyi unutmuyoruz. Özellikle de kışın. Ayrıca bazı insanlar evinde hayvan besliyorlar. Evindeki hayvanları besledikleri gibi sokaktakileri de besleyecekler ve onları asla dışarı atmayacaklar.